Arkadaşlar merhabalar, ben Selman Kişisel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle uzaktan eğitimi konuşacağız. Koronavirüs salgınının yayılmaya başlaması ve ülkemizde Türkiye olmak üzere farklı devletlerin de tedbirler kapsamında okulları tatil etmesiyle hayatımıza tam anlamıyla girdi. Başlangıçta ülkemizde okullar tatil edilmişti. İlkokul, ortaokul, liselerde bir hafta tatil, bir haftada uzaktan eğitim görecekti. Üniversiteler ise 3 hafta tatil edilmişti ama sonrasında iş uzaktan eğitime çevrildi. Çünkü 3 haftayı da geçtik. Hala şu an 4 mü oluyor, 5 mi oluyor? Saymayı bile unuttum artık, günleri bile karıştırmaya başladık. Ve uzaktan eğitim daha öncesinde de gündemimizdeydi. Daha öncesinde de Udemy gibi platformlardan bir şeyler öğreniyorduk ama örgün eğitimdeki sistemi kapsadığı için, yani biyoloji, kimya, fizik, matematik gibi derslerimizi, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite gibi zorunlu eğitimlerimizi de kapsadığı için tam anlamıyla olması gereken uzaktan eğitim sistemini şu an test ediyoruz diyebiliriz. Şu an halihazırda uyguladığımız eğitim sistemi fabrikalardaki benzer bir sisteme sahip. Yavaş yavaş ufak tefek değişiklikler yaşadı ama zil kavramı, önlük kavramı, herkesin aynı tip giymesi, öğretmenlerin farklı tiple giyinmesi, öğrenciler önlük, mavi önlük mesela, mavi önlük de işçilerdeki gibi. Hani birebir fabrika sistemi, ziller var. Giriş çıkış saatleri belli, yapılacak dersler belli, toplu eğitime gir vesaire. Yani uzun yıllardır benzer altyapıyı kullanıyor diyebiliriz eğitim sistemi. Ama uzaktan eğitimle işler biraz daha değişecek. Bu değişimi hızlandıran süreçte şüphesiz koronavirüs oldu. Salgın hastalık sebebiyle okullar tatil edildi ve uzaktan eğitime geçildi. Uzaktan eğitimle hepimiz mecburen de olsa tanıştık. Ve bu çok da iyi oldu bence. Böyle koronavirüs gibi salgın hastalıklar, afetler, savaşlar maalesef olmasını istemesek dahi başımıza geliyor. Ve şöyle geniş çerçeveden baktığımızda da faydalarının olduğunu görüyoruz ve insanı gerçekten tetikliyorlar. Daha fazla yenilik yapmaya teşvik ediyorlar. Soğuk Savaş dönemine baktığımızda Rusya ile Amerika'nın arasındaki rekabet sıcak savaşa dönüşmedi neyse ki. Onların arasındaki rekabet Ay'a gitmesini, insanlığın Ay'a gitmesini sağladı. Yeni teknolojilere erişmemizi sağladı. O devasa Rus uçaklarına sahip olmamızı sağladı. Onları görmemizi sağladı. İlginç deneyimler sağladı. Savaşlar da öyle, salgın hastalıklar, depremler, afetler de öyle. İşte koronavirüs de çok büyük bir değişiklik yaşatacak tüm dünyaya. Çünkü bu iş ben birkaç ayda biter diye düşünüyordum ama bayağı bir uzayacak gibi gözüküyor. Uzadıkça da hayatımızdaki etkileri artmaya devam ediyor. Fazlasıyla artıyor. Eğitim sistemi, finans sistemi, sağlık sistemi, yönetim, devletlerin yönetim sistemleri, her şey tehlike ve değişim altında. Bu gerçekten insanı heyecanlandırıyor ve bu döneme tanıklık ettiğim için kendimi şanslı hissediyorum açıkçası. Elbette en az yarayla, en az hasarla bu dönemi atlatırız ama köklü değişimler için acı çekmekte mecburen yaşanacak yan etkilerden birisi maalesef. Şimdi uzaktan eğitimle anlatmak istiyorum biraz. Uzaktan eğitim sistemi ilk olarak gündeme geldiğinde, daha doğrusu uygulanmaya başlandığı dönemde Twitter'da trend topic oldu. Uzaktan eğitim istemiyorum, ben örgün eğitim istiyorum şeklinde bir Twitter'da gündem oldu. Tabii bunun istenmesinin en temel sebebi uzaktan eğitimin halihazırda çok hızlı bir şekilde uygulanmaya başlanmasından kaynaklı, buna mecbur olunmasından kaynaklı belli başlı problemler vardı. Bazı öğrenciler işte benim bilgisayarım yok nasıl yapacağım, altyapı yetersiz, internet altyapısı, bu uzaktan eğitim sistemlerinin altyapısının eksikliği en önemli dezavantaj, en önemli etken buydu. Pek çok üniversite, öğretim kurumu buna hazırlıklı değildi maalesef. Bazı üniversiteler daha öncesinde uzaktan eğitime kendini adapte etmiş üniversiteler. Örneğin ben Beykent Üniversitesi'nde yönetim bilişim sistemleri okuyorum. Benim okuduğum bölüm bilgisayar ve işletme ile alakalı. Yani kodlama dersleri var, yönetim, pazarlama dersleri var. Bu derslerin hiçbirini benim okulda gidip öğrenmeme pek gerek yok açıkçası. Okula benim niye gitmem lazım? Sosyalleşmek için, yeni insanlar tanımak için, iş ağı geliştirmek için olabilir. Farklı projeler yürütmek için, grup çalışmaları gerçekleştirmek için olabilir. Ama onun haricinde benim bilgiyi almak için okula gitmeme gerek yok. Ben okula niye gidebilirim? Az önce belirttiğim gibi projeler geliştirmek, sosyalleşmek. Ben ilk yıl birinci sınıftayken, şu an üçüncü sınıftayım. Birinci sınıftayken okula gitmek için 2 saat, dönmek için de 2 saat yol gidiyordum. 1 saatlik derslere gittiğim de oluyordu. Gittiğimde ders olmadığıyla bile karşı karşıya kaldım. Yani bu iş özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde ulaşımın zor olduğu yerlerde çok zor. İstanbul'da geçtim. Örneğin siz Harvard'dan ders almak istiyorsunuz. Harvard'ın derslerine katılmak istiyorsunuz. Bunu başarmak çok zor. Ve maddi anlamda, bakın her şeyi geçtim. Çok zeki olmak vesaire değil. Maddi anlamda çok büyük bir külfet getiriyor. Orada burslar vesaireler bulabiliyorsunuz. Bir devlet destekleri olabiliyor vesaire ama yine de iş paraya da bakıyor. Ve köydeki bir çocuk örneğin gidip Harvard'da okuması çok zor. Çok düşük bir ihtimal. Çok çok düşük bir ihtimal. Ama köydeki o çocuk uzaktan eğitim sayesinde yine teknolojinin getirmiş olduğu demokratikleşme avantajlarından birisi bu. Uzaktan eğitim sayesinde Harvard'daki dersleri bilgisayar ve internet aracılığıyla birkaç bin liralık yatırımla gerçekleştirebilir. Eğer buna erişim yoksa, yani bilgisayar satın alacak, internete bağlanabilecek durumu yoksa bir kütüphaneye giderek kütüphanedeki bilgisayarı, internet sistemini kullanarak uzaktan eğitime erişebilir. İşte bu durum eğitimdeki demokratikleşmeyi, mekandan ve zamandan bağımsız şekilde eğitim görebilmeyi sağlıyor. Bu çok güzel bir avantaj. Bu sistemin yaygınlaşması bence çok önemli ve yaygınlaşması da gerekiyor. Koronavirüs de az önce belirttiğim gibi bu sistemin yaygınlaşmasını tetikleyen en önemli etkenlerden birisi oldu. Uzaktan eğitimi size daha kapsamlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Udemy, Khan Academy gibi platformlar var. Bu platformları eminim ki daha öncesinde duymuşsunuzdur ve hatta pek çoğunuz Udemy gibi bir platformdan eğitimler satın almış. O eğitimlerin bir kısmını dahi olsa uygulamış, öğrenmiş olabilirsiniz. Şimdi bu platformlar uzun yıllardır hayatımızın içerisindeler ama bu platformlar sertifika programları gibi siz kendinizi geliştirmek istediğiniz konularla ilgili bilgiler edindiğiniz platformlar ve karşı tarafta hoca var. Hocaya bir şeyler sorabiliyorsunuz, arka tarafta bir mesaj gönderme vesaire var ama bu sistemler interaktif sistemler değil.
Bu sistemlerde siz YouTube'da Tonguç Akademi izliyormuş gibi Udemy gibi platformlarda da tek başınıza, karşı tarafınızda anlık olarak soru sorabileceğiniz birisi olmadan dersi işliyorsunuz. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsunuz. Ama uzaktan eğitim dediğimiz sistem tam olarak bu değil. Uzaktan eğitimde eğer uyguladıysanız zaten daha iyi biliyorsunuzdur. Zoom gibi platformlar tam anlamıyla eğitime uygun platformlar değil. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Çünkü Zoom'da eğitim için yeterli arayüz, yeterli sistem yok. Zoom'da herkes aynı anda konuşabiliyor. Aynı anda işte kargaşa oluyor. Siz bir tablet üzerinden çizim yapmak istediğinizde, çizimi göstermek istediğinizde bunu gerçekleştirmeniz fazlasıyla zor olabiliyor. Yani Zoom konferans görüşmeleri için yapılmış bir uygulama ama ücretsiz olduğu için ve kolay erişilebilir olduğu için, kullanımı kolay olduğu için insanlar direkt olarak Zoom'dan kullanmaya başladılar. Ama Blackboard, Canvas, RenWeb gibi platformlar sayesinde, eğitim üzerine odaklanmış platformlar sayesinde bu işi çok daha verimli ve gerçekten uzaktan eğitim pratikmiş, faydalıymış denilebilecek seviyede yapabiliyorsunuz. Örneğin Blackboard'un sistemine baktığımızda bizim üniversitenin uygulamış olduğu sistemde MEF Üniversitesi gibi farklı üniversiteler de var. Daha pek çok üniversite var bu sistemi uygulayan. Tabii ücretli bir platform olduğu için her üniversite, özellikle devlet üniversiteleri bu işlere kolay kolay kalkışamıyorlar maalesef. Ama bunlar da zaman içerisinde aşılacaktır diye inanıyorum. Çünkü bizim devlet de kendisi bir şeyler yapıyor. Örneğin EBA gibi bir platform var. EBA yeni ortaya çıktı zannediyor insanlar ama yıllardır var aslına bakarsak. İlkokul, ortaokul, lise seviyesinde güzel eğitimler, güzel faydalı bilgiler oradan edinilebiliyor. Ama Blackboard gibi sistemler uzaktan eğitimin olması gerektiği gibi yapıldığı sistemler diyebiliriz. Bu sistemlerde siz hoca ile birlikte giriyorsunuz. Ders başlıyor, hoca anlatıyor. Sizin eğer sorunuz olursa el salla, parmak kaldır işaretine basarak hocanın sorunuzu cevaplamak için onay vermesini bekliyorsunuz. Daha sonrasında siz soruyu sorduktan sonra hoca dersi anlatmaya devam ediyor, sorunuzu cevaplamaya devam ediyor. Aynı zamanda siz sistem içerisinde genelle chat yapabiliyorsunuz. Yani genelle konuşabiliyorsunuz. Sınıftaki tüm herkesle iletişim kurabiliyorsunuz, mesajlaşabiliyorsunuz. Ama konuşma sadece hocanın izniyle birlikte oluyor. Bu da daha verimli bir eğitim sistemi oluşmasını sağlıyor. İsterseniz özelden, yani kişiye özel mesajlar da gönderebiliyorsunuz. Anlayacağınız bu tür sistemler ders işlemek için daha verimli sistemler ve böyle eğitimi denediyseniz, böyle uzaktan eğitim denediyseniz daha faydalı olduğunu göreceksiniz. Elbette ki tıp, mimarlık, mühendislik gibi bölümlerde, veterinerlik, sağlık bölümlerinde bu işleri gerçekleştirmek mümkün değil. Çünkü sizin derse gitmeniz, uygulamalı eğitim görmeniz gerekiyor ama uygulamalı olmayan, sadece kağıt kalem kullanarak öğrenebileceğiniz dersleri de okula gitmeden uygulayabilmenizi sağlıyor. Örneğin üniversite 1. sınıfta pek çok kişi biliyordur üniversite okuyan, yeterlilik dersleri, yani ki inkılap tarihi, İngilizce, temel giriş seviye İngilizce eğer hazırlık okumadıysanız, sosyal bilgiler, fizik, kimya gibi basit başlangıç seviyesinde dersler vardır. Bu dersler örneğin okula gidip yapılması gereken dersler değil.
İkinci sınıfta, üçüncü sınıfta uzmanlık dersleri geliyor. Onlarda gitmeniz gerekebiliyor ama o basit derslerde okula gitmenize gerek yok. İşte o dersleri okulda görmek yerine internette uzaktan eğitimle görmek, daha sonrasında okula gelip İnternette gördüğünüz, uzaktan eğitimde gördüğünüz bilgileri pekiştirmek, arkadaşlarınızla projeler oluşturup pekiştirmek olması gereken eğitim sistemi. Uzaktan eğitim dendiğinde insanlar hemen şu an halihazırda biz mecburen hiç okula gitmeden uzaktan eğitim görüyoruz ama uzaktan eğitim aslında dersi bilgisayarda uzaktan eğitimde görüyorsunuz, ödevi okulda yapıyorsunuz. Ödevi okulda arkadaşlarınızla veya bireysel olarak da olsa okulda yapıyorsunuz. Uygulamalı şekilde orada pekiştirmenizi sağlıyor. Hem sosyalleşebiliyorsunuz, yani tek başına uzaktan eğitim değil, uzaktan artı örgün eğitim. İşte bu maksimum verimliliğin sağlandığı eğitim sistemi. Bu sistemin daha da yaygınlaşacağını söyleyebiliriz. Uzaktan eğitim dediğimizde sadece ilkokul, ortaokul, lise, üniversite değil. Aynı zamanda üniversiteden sonra hayat boyu öğrenim. Açık öğretimin bir sloganı var ya, hayat boyu öğrenim. Onun gibi hayat boyu öğrenime devam edebiliyorsunuz. Örneğin alanında çok başarılı insanlardan kurs alabilme fırsatınız herkesin olmayabilir. Böyle bir fırsata sahip olmak fazlasıyla zor ve maddi anlamda, aynı zamanda erişilebilirlik anlamında büyük fedakarlıklar istiyor. Sizin bir yere gidip o dersi alabilmeniz, çok paralar ödemeniz gerekebiliyor. Ama Masterclass gibi bir eğitim platformunda örneğin alanında çok profesyonel fotoğrafçılar, videografırlar, animatörler, daha pek çok insandan eğitimler satın alabiliyorsunuz, eğitimleri dinleyebiliyorsunuz. Az önce belirttim ya, bir köyde okuyan öğrenci Harvard'daki dersleri alabilmesini sağlıyor bu uzaktan eğitim, demokratikleşme sağlıyor eğitimde. İşte bu da üniversite, lise haricinde hayat boyu bu eğitim sürecinin daha kolay, daha erişilebilir ve etkili olmasını sağlıyor diyebiliriz. Demokratikleşme dedim. Demokratikleşme sadece maddi anlamda bir şeylere erişme, yani derse, sınıfa erişme değil. Aynı zamanda İnsanlar çocukları daha iyi eğitim görsünler diye evlerini taşımak zorunda kalabiliyorlar. Örneğin Amerika'da iyi okulların olduğu bölgelerdeki ev fiyatları daha yüksek oluyor. Orada daha seçilmiş insanlar, hani günümüzün burjuvası diyebiliriz, o tür insanlar yaşıyor. Türkiye'de de böyle, yani daha iyi bir okula götürmek istediğinizde, göndermek istediğinizde çocuğunuzu daha iyi bir yerde ikamet ediyor olmanız gerekiyor. Çünkü şu an Türkiye'de de ikamet yerine göre okul ataması yapılıyor bildiğim kadarıyla. Tüm sistem bu şekilde işliyor. Lisede de iki farklı sistem var. Hem ikamete göre hem de puana göre anladığım kadarıyla, hatırladığım kadarıyla. Böyle durum olunca siz çocuğunuzun daha iyi bir okulda okuması için daha iyi bir semtte oturmanız gerekiyor. Daha yüksek kira ödemeniz gerekiyor. Eğer bunları karşılayacak kadar paranız yoksa çocuğunuz daha kötü okulda okumak zorunda kalabiliyor. Elbette iyi okul, kötü okul bunlar tartışılabilir. Ülkemizde eğitim büyük oranda devlet tarafından ücretsiz şekilde sağlandığı için bunlar Amerika'daki gibi belki uçurum yok arada ama yine de çocuğunuz için ekstra bedeller ödemeniz gerekebiliyor zaman zaman eğitimini sağlamak için çocuğunuzun.
İşte böyle durumlarla uzaktan eğitimde daha az karşılaşıyorsunuz. İnternet bağlantısının olduğu her yerde eğitim görebiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir avantaj. Evet dostlar, bu bölümde sizlere uzaktan eğitimi anlatmaya çalıştım. Uzaktan eğitim gerçekten beni heyecanlandıran bir teknoloji. Bunun başlangıcını yaptık. Bir de birkaç ay sonra artık uzaktan eğitim ne zaman sonlanmaya başlarsa o zaman da bir video çekeceğim ve yaşamış olduğum deneyimli tecrübeyi sizlere tekrardan anlatacağım. Bakalım uzaktan eğitim nasıl sürdürülebilir mi? Hangi şartlarda sürdürülebilir? Bunları da sizlere anlatmak istiyorum. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen desteklerinize ihtiyacım var. Videoyu da beğenebilirsiniz. Aynı zamanda düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Uzaktan eğitim gerçekten çok önemli ve beni heyecanlandıran konulardan bir tanesi. Bununla ilgili düşüncelerimi paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımda teknoloji içerikleri paylaşıyorum ve uzaktan eğitimde aslında önemli teknolojilerden bir tanesi ve teknolojinin hayatımıza olan etkileri, katkılarını kanıtlayan en önemli alanlardan birisi. Uzaktan eğitim konusundaki ilgimi, heyecanımı sizlerle bu videoda paylaşmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.